For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Luna Classic'te dün beklenen haberlerden birisi gelmişti. O yüzden bir hareketlenme var oldukça bildiğiniz üzere. Şimdi önce bir grafiken bakmak istiyorum. Bu şeyde Luna Classic e, analizlerimizle devam edeceğiz. Şimdi grafiken biliyorsunuz benim haftalar öncesi, hatta aylar öncesi çizdiğim bir grafik vardı. Onun üzerinden hep gidiyordum. Şu kırmızı çizgiler. Şunları uzatalım. Yani hep sabit kaldığı için hiç bu çizgiyi uzatmıyordum bile. Şimdi hareket başlamışken şu analizimize devam edelim üzerinden. Hep diyorum on üç bin üzerine çıkarsa, kalıcı olursa daha doğrusu, ondan sonra heyecanlanmaya başlarım ben. Bakın şu kırmızı çizginin üzerinde kapatamamış saatlik. Görüyorsunuz değil mi? Bariz bir şekilde, bariz bir şekilde direnç oldu belli oluyor. Üzerinde kapatamamış dört saatlik grafikte. Şimdi buranın üzerinde kapatırsa zaten direkt on altıyı görür. Şu sarı çizgi seviyesini. Bu gri de ara direnç olarak işaretlemişim de bu çok fazla <coughs> gücü olan bir direnç gözükmüyor. Yani bunu geçer hemen. Şu önemli olan kırmızı çizgisi. Aylar öncesinden çizmiştim, haftalar öncesinden. Şu kırmızı çizgi üzerine bir kapanış yaparsa dört saatlikte, ki yapamamış zaten. Bakın şu kırmızı çizgim sürekli orada duruyor. Onun üzerinde kapanış yaparsa yükselişlere e, yani yükseliş trendini artık geçtik diyebilirim. Yavaş yavaş dahi olsa trend yukarıya doğru yönelir diye düşünüyorum. Peşinden on altı. on altıyı geçti vakitte zaten yirmi yirmi iki seviyesi. <coughs> Şimdi e, heyecan yapacak bir şey yok. Yani bu yüzde yirmi yüzde otuzluk yükselişler yani beklentiye göre az. Yani şöyle yüzde binlik yükselişler gelecek ki e, beklentileri karşılasın. Gerçi şu an sadece staking ve de borsa listelemeleri oluyor. E, böyle haber olan, arka planda haber olan hareketler kalıcı olabilir ama işte dediğim gibi şu an üçün üzerinde kapatırsa dört saatlikte kalıcı olacaktır. E, onu bekliyorum işte şu anda ben. Çarptı oraya döndü. Şimdi bir deneme daha yapacaktır muhtemelen şu kırmızı çizgiden sekip. Bir deneme daha yukarı yapması lazım. Bu denemede kırması lazım. Kırmazsa biraz gevşer diye tahmin ediyorum. Yani ikinci bir dene-, denemesi mutlaka olacak bu kırmızı direnci. Takip ediyorum ben. Sizlerle de paylaşırım zaten. Binance şimdi dün açıklama yaptı biliyorsunuz.
İşte bu staking ve peşinden yakım vergisini destekler, e, sistem güncellemesini desteklediğini açıkladı. Şimdi peşinden de diğer borsalar da geliyor. Mesela Kraken zaten uygulamıştı evvelden ama <laughs> açıklamamışlar. Ee, işte Bybit'ten geldi. İşte onlar da destekleyecekler. O da aynı şekilde dokuz milyon yüz dokuz bin dokuz yüz doksan blokta ağ yükseltmesini destekleyecektir e, diyor. İşte e, yani aynı şey, aynı terane Binance'la alakalı. E, Binance yükseltti de işte hepsi peş peşe birbirini takip ediyor. En büyük borsalardan birisi F T X de aynı şekilde açıklama yaptı. Ağ yükseltmesini destekleyecektir. Binance zaten hep ön ayak oluyor bunlara. O açıkladığı vakit diğerleri zaten takip ederler. Onu demiştim. Zaten hepsi aynı blok üzerinde yükseliş yapıcı, yükseltme yapacaklar. Ee, hayırlısı olsun ne diyelim. Ee, bize düşen şu an beklemek. Ee, dün hacimlere bakmak istiyorum bir de. Bakın e, dün yine yükselişlerde iki yüz seksen üç milyon volüm, iki yüz seksen üç milyon dolar volüm oldu. Şaşırtıcı olmayacak şekilde. Süreye bakmak istiyorum bu arada. Muhtemelen bu volüm tax vergisine kadar artarak devam edecektir diye düşünüyorum. Pozisyon almak isteyen traderlar yüzünden. Yani iki yüz milyonun yüz elli milyonun altına kolay kolay düşmeyecek gibi gözüküyor. Tax vergisi açıklandıktan sonra düşecektir doğal olarak volüm. Fakat her bir tane lunc alım satımında e, yakım olacak. Bu pozitif. Şimdi hacim düşecek okey de e, eğer bir yükseliş trendine girdiyse bunu çok fazla önemsemezler traderlar. E, yine hacim tavan yapabilir. Sadece diyorum ya, inançları olsun, projeye güvençleri olsun. Tax vergisini falan önemsemezler. Her yerde olumsuz yorumlar yapan arkadaşlar var. Çok bilen arkadaşlar. O öyle olmuyor işte. Eğer beklentisi varsa, trendi yukarı doğru devam ederse o yüzde bir nokta ikiye yapma, bakmazlar. Hatta yansın, e, lunc yandıkça fiyat hareketleri daha sert olur e, alımlarda. Yani bir lira ver, bir lira verir, iki tane lunc alır. Öyle diyeyim ben size. Şu an bir lira verir, bir tane lunc alır. Ama şey, arz azaldığı vakit daha az para verip daha çok adet alır. Çünkü e, daha hızlı hareket eder yukarıya doğru e, lunc. Yani arz ne kadar az olursa fiyat kademeleri de o kadar yukarı e, zıplar. Bu da onların e, açıkçası Çok da hoşuna gitmeyecek bir şey değil yani, güzel bir şey aslında. O yüzden tax vergisini önemsemezler demek istiyorum. O işte tax vergisi şöyle olacak, böyle olacak, düşecekten olumsuzculara bakmayın. Onlar konuşmaya devam etsinler. Tax vergisini önemsemezler dediğim gibi, eğer projeye güven gelirse. Şimdi bugün e, bu arada şu Google Trendlerde de Lunc'a bakmak istiyorum. Daha evvelden sizlere göstermiştim hatırlayacak olursanız. Dikkatinizi çekmişti sizlerin de. Şimdi Google Trendlerde bir analizini yapalım ya. Son on iki ay Türkiye. Şimdi dünyaya da bakacağız. Türkiye'de ilgi azalmış zaten. Bakın en çok yirmi dokuz Mayıs dört Haziran'daymış. Şu an Google Trendlerde e, düşmüş. Aramalar vesaire falan da. En çok Güneydoğu illerindeki vatandaşlarımız arıyor. İlk beşte zaten. E, bir de dünya üzerinde bakalım lunc kelimesinin aramasına. Bakalım yine Nijeryalılar ve Türkler <laughs> ilgi gösteriyorlar mı? Başka milletler de eklenmiş mi? Dünyada da doğal olarak gerilemiş. Türkiye ve Nijerya dediğim gibi ilk iki sırada. Köşeye dönecek iki ülke yükselirse tabii ki. Kısa yoldan zengin olmak isteyen ülkeler. İşte peşinden Moğolistan, Pakistan, gelişmemiş ülkeler. Kuzey Makedonya. Öyle öyle devam ediyor. Çünkü içlerinde Güney Kore dahi yok. Dikkat edin. Hong Kong var. Yani Güney Koreliler bile yok. Her neyse. Yani Güney Kore kırk birinci sırada. Bir de Luna Classic ile alakalı bir aramasına bakalım. Dünya genelinde son on iki aylık. Yani doğal olarak e, düşüyor. Şimdi bu ilgi artacaktır muhtemelen bu fiyat artışlarıyla biraz. Ama ne kadar ilgi artacak onu takip etmemiz lazım. Ee, eskisi kadar çok ilgi olacağını düşünmüyorum şahsen. Bunda da Arnavutluk, Hollanda, Kıbrıs, Singapur ve Nijerya. Nijerya, Avustralya, Türkiye. Bunda şöyle bir şey de olabilir. Luna ay anlamına geldiği için o yüzden e, bir sağlıklı bir sonuç olmayabilir bu. Luna çünkü ay yerine geçiyor. E, yani en sağlıklı arama açıkçası lunc gibi gözüküyor bana. Az önce dediğim gibi. Artı bir de lunch öğle yemeği yerine geçtiği için İngilizce'de e, Şimdi yanına H koysam bu sıralama baştan aşağı değişir. Ama yanına H koymadığım için, yani Y L M olmadığı için arama terimi şu an bence en doğru arama terimi bu lunc. Bakın. Bir de Lunatics'e bakalım. Luna, Luna topluluğu yani. Bakalım onda sıralamada kim var? Avustralya, Yeni Zelanda, Zimbabwe. Bu da doğru değil diye düşünüyorum ben. En doğru şey e, lunc. Her neyse, bu konuyu uzatmak istemiyorum. İlgi azalmış aramalarda vesaire falan. Ama dediğim gibi e, bekleyeceğiz. Ha, Terra olarak, Lunc Terra olarak. Zaten burada öneri yaptı. Onu görmedim ben, şimdi gördüm. Türkiye ve Nijerya bakalım yine ilk sıralarda mı? Türkiye, Avusturya, Belçika, Slovenya, Bulgaristan. Enteresan, Nijerya burada düştü. Onlar da çünkü biliyorsunuz çok fazla kripto paralara e, ilgili ülke. Terra Luna'ya bakalım. Gerçi içinde Luna kelimesi var. Ay, ay kelimesi ama Singapur, Hollanda, Slovenya, Türkiye. Neyse, yine biz de kısa olarak söylemek istiyorum. Ee, yine biz Türkiye olarak Luna'da ilk sıradayız ve en büyük ilgiye sahip ülkeyiz. Ee, şaşırtıcı olmayan şekilde kısa yoldan zengin olma hedefindeki halkımız burada da şaşırtıcı olmayacak şekilde ilk seviye, ilk sıradayız. Şimdi bugün biliyorsunuz konuyu değiştireyim şimdi. Powell'ın konuşması var. Saat beşte. Ve de e, P C I endeksi var. E, alım çekirdek endeksi var. Enflasyonu ilgilendiren bir endeks A B D'de üç buçukta. O da çok önemli. Ama en önemli olan şey Powell'ın konuşması. Bende şu an tek bir pozisyon yok. Ne Forex kısmında ne Bitcoin kısmında, Luna Classic hariç. Riske giremem ben. Sizler de riske gireceksiniz illaki. Yine kısa yoldan zengin olacağım diyorsanız pozisyonlarınızı küçük tutun. Normalde Jackson Hole Powell sonrası konuşmalar çok sert, agresif hareketler olmuştur. Bugün ne olur bilemem. Ee, ama geçmişteki senelerde olan şeylerde birçok kişi iflas ettirmiş ve hesaplarını patlatmıştır büyük hareketler sonrası. O yüzden ben bu riski almıyorum şahsen. Forex'te de işlem yapmıyorum. Kripto'da da işlem yapmıyorum. Sonrasındaki hareketlere odaklanmanızı öneririm konuşma sonrası. Yine aynı şekilde sert hareketler olur mu bilmiyorum ama Benim size naçizane tavsiyem tedbirli olun. Hırs yapmayın bugün. Bakalım faiz oranları beklentisi neymiş? Bakın size demiştim bu yüzde ellilerdeydi yetmiş beş baz puan beklentisi. yüzde altmış iki buçuğa çıkmış. Yani faiz arttırım beklentisi sert bir şekilde yetmiş beş baz puan olarak fiyatlanmaya devam ediyor. Şimdi Powell'ın konuşması sonrası bu agresif bir şekilde değişebilir. Eğer Şahin konuşursa bu yüzde doksanlara kadar daha çıkabilir. Ama güvercin yani yumuşak konuşursa bu çok daha aşağılara inebilir. Her şey Powell'ın konuşmasıyla alakalı. Riske girmeyin. Sonra üzülmeyin. Benden size tavsiye. Ee, on üç bini geçmesini bekliyoruz. Şimdi Bitcoin size hedef vermiştim. Piyasalarda gerginlik başladı doğal olarak Powell öncesi. yirmi iki bin iki yüz elli bir seviyesi demiştim yirmi bir bin üç yüz elli seviyesindeyken. Şu an yirmi bir bin dört yüz yirmi dokuz seviyesine geldi. Bu mesela terse gitti diyelim, stop yaptı diyelim. Stop seviyesi ne olur? Ee, şu an itibariyle yirmi bin beş yüz seviyesi stop. Bunu da not edeyim. Eğer stop ederse delilimiz kalsın. yirmi bin beş yüz stop seviyesi. Hatta yirmi bin dört yüz altmış. Yani ben böyle e, kritik günlerde e, pozisyonlara girmeyi sevmiyorum. Zaten küçük yatırımcıların çok büyük bir kısmı böyle önemli veri günlerinde pozisyon, pozisyonlarını ve paralarını patlatırlar. O yüzden lütfen dikkat edin. Ben geçmiş tecrübelerimden dolayı diyorum. Bugünlerde pozisyonlara girmem kolay kolay. Her zaman kazanacaksınız diye bir kural yok. bin altı yüz otuz sekiz seviyesinden alın demişim. Şu an bin altı yüz elli sekiz. bin yedi yüz elli hedef gözüküyor demişim. Kaçı görmüş? bin yedi yüz yirmi iki görmüş. Tüh, ıska geçmiş. Neyse, o bin yedi yüz elliyi görmediği için kabul etmiyorum. Stop seviyesi bin beş yüz otuz dört bunda. Ya bugün her şey olabilir. Her şey açık bugün piyasa. İlla ki düşecek demiyorum. Sürpriz konuşmalar da oluyor. Herkes şahin bekliyor konuşmayı ama bir bakmışsınız yumuşak konuşmuş. Coşar gider e, kripto. Onu bilemeyiz. O yüzden ben o riske giremem. Aşağı ve yukarı riski. Sizler de girmeyin. Önerim size. Şeye bakmak istiyorum. E, D X Y dolar endeksi. Ne ya?
Şimdi dediğim gibi bu trend yukarıya çarpmış. Şimdi şu kırmızı çizgiyi muhtemelen tekrardan deneyecek. Bu kırmızı çizgiyi kırarsa hop yüz dört beş yüz yirmi üç, yani dolar karşısındaki euroya, sterline hepsine alım gelir. Ama buradan buraya çarpıp şu sarı çizgiyi kırarsa hop dolar yine euroyu e, cehennemin dibine yollar. En aşağıya yollar. Bir de benim en çok takip ettiğim tahviller. Bakalım sinyal vermişler bugün. Yani yatay. Şu anlık yatay. Tahviller bir sinyal vermiyor. Tahvilleri yorumlama şeyi çok farklıdır. Ee, yorum farklılığı vardır tahvillerin. Yani karışık bir konudur. Mesela tahvilleri alırsınız, fiyatı düşer, satarsınız, fiyatı çıkar. Ters mantık işler. Biraz karışık bir konu. Bunu o yüzden anlatmayacağım şu an size. Her neyse, uzatmak istemiyorum. Ee, Luna Classic'le alakalı mutlusunuz, farkındayım. Çok mutlu olmayın on üç bin üzerine çıkmadan. Ben çıkacağına inanıyorum ama bugün mü çıkacak yoksa bu yakım vergisine doğru giden süreçte Eylül'ün ortasına kadar mı çıkacak, ona bir şey diyemiyorum. Ben on üçün üzerine çıkacağına inanıyorum. Kalıcı olacağına inanıyorum. Fakat dediğim gibi göz göre göre yükseltirler mi bugün, yarın onu bilemem. Şu yakıma kadar pozitif işleyecek, tekrar diyorum. Sizlere ben hep diyordum. dokuz bin on bir bin seviyesi toplama alanı bariz bir şekilde topluyorlar. Çünkü grafiken de belli oluyor. Size her videomda tekrar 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 söyledim bunu. Ee, yani daha aşağısının olacağını düşünmüyorum. En kötü ihtimal yedi bin beş yüz diye düşünüyordum. Bana defalarca soruyorsunuz dört sıfır bir, dört sıfır bir olur mu diye. Ya ona ihtimal vermiyordum zaten. Çünkü neden? Yani yeni ortak istemezler. üç sıfır birden sen bir milyon lot alıyorsun. Adam dört sıfır birden on milyon lot alacak. Ona izin verirler mi? Yani çok düşük bir ihtimal. Ee, düşmez oraya kadar. Düşerse üzülürüm çünkü çıkış süresi de uzar. Ki zaten bundan sonra düşeceğine inanmıyorum. Zaten önceden de dedim size düşeceğine inanmıyorum. Yeni ortakları ihtimal vermiyordum, e, izin vereceklerine. Yani dokuz on bir bin seviyesi güzel mallanma alanıdır. Yine almayı düşünenler için alabilir miyiz, alabilir miyiz diye düşünen, düşünenler için dokuz ile on bir bin seviyesine güzel alım seviyesi. Biraz aşağılara düşerse de eğer olursa ki üzülmeyin. Çünkü aşağılardan sürekli destek geliyor ve yukarıya doğru kısa sürede alıyorlar. Yani dokuz bin ile on bir bin seviyesi yine güzel alım seviyesi. Size aylardır söylediğim gibi. Eğer alım düşünenler varsa o seviyeleri kollasınlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Diyeceklerim bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.